Öz Kartalbey Turizm, A kalite seyahat acentesi olarak Güneydoğu Anadolu bölgesinde birinci sırada olma yolunda ilerlemektedir. Şirketimiz, kurulduğundan bu yana tercihlerini bizden yana kullanan danışanlarımız yüzde yüz oranında memnuniyet ile çıktığımız yolda bizlere güç vermektedir. Kendimiz için benimsediğimiz doğru ve dürüst hizmet politikalarımızla siz değerli misafirlerimizi önceleyen yol arkadaşları olduk. Müşteri memnuniyetinin ve kaliteli hizmet anlayışının her şeyden önce geldiğine inanan Öz Kartalbey Turizm'in tecrübeli çalışanları bu ilke doğrultusunda ihtiyaçlarınızın tümüne hızlıca cevap verebilmek ve sizlere unutulmaz bir hac ve umre tecrübesi yaşatmak için gerekli tüm hazırlıkları yapmaya her gün, her saat devam etmektedir. Sevgili müşterilerimizden aldığımız güç ile büyüyoruz, büyümeye devam ediyoruz. Sizleri de ofisimize görüşme ve kayıt için bekliyoruz. İrtibat sıfır üç yüz kırk iki üç yüz altmış kırk yedi kırk sekiz nolu numaradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Adres: Şahintepe Mahallesi, yüz otuz üç üç yüz seksen nolu Sokak, No iki, Karataş Oska, Yüzme Havuzu, yanı, Vinmar karşısı.